2023 ALES 1 Sözel Mantık 2. hikayesinin çözümünü yapacağız. Öncelikle her zamanki gibi ilk paragrafı okuyup nasıl bir tablo kurmamıza karar vereceğiz. Bir iş görüşmesi için Adem, Bilge, Ceyhun, Derya, Emre, Filiz ve Gül ile mülakat yapılmıştır. Pazartesi, Salı ve Çarşamba günlerinde gerçekleştirilen mülakatlara ilişkin bazı bilgiler şu şekildedir. Her kişi sadece bir defa mülakata girmiştir. Şimdi elimizde 7 kişi ve 3 gün var. Ve her bir kişi bir defa mülakata girdiği için günleri sabitledik. Altlarına da isimleri yazacağız. Kim varsa. Pazartesi günü mülakata 2 kişi girmiştir. Hemen pazartesi günü mülakata giren 2 kişiyi yazdık. Salı günü mülakata giren 3 kişiden biri Derya'dır. Salı günü 3 kişi var. Biri Derya. Onu da yazdık. Toplam 7 kişi olduğu için 5'ini zaten pazartesi salı almıştır. Geriye kalan 2 kişi de çarşamba günü mülakata girmiştir. Gül çarşamba günü mülakata girmiştir. Bunlar kesin bilgi yazdık. Buraya yazdık. Adem ve Emre farklı günlerde mülakata girmiştir. Yani Adem eşit değildir Emre. Biz her zaman ne diyorduk? Tabloya yerleştiremiyorsak, mesela Adem ve Emre'yi tabloya yerleştiremiyorsak şuraya hemen ne yaptık? Tablo altına not olarak yazdık. Ve bunun nedeni de bir daha önermeye dönmemek. Ceyhun ile Filiz aynı gün mülakata girmiştir. Ceyhun eşittir Filiz, yani aynı gün diyoruz. Adem Ceyhun'dan farklı bir günde ve daha sonra mülakata girmiştir. Adem eşit değildir Ceyhun ve sonra diyoruz. Ceyhun'dan sonra. Şimdi önermelerle işimiz bitti. Şu bölümle işimiz bitti. Bir daha buraya dönmeyeceğiz. Elimizde olan şuraya, şu üçlü yapboz parçasını buraya yerleştireceğiz. Şimdi öncelikle bakıyoruz. A eşit değildir E'ye, yani Adem ve Emre eşit değildir. İlk etapta her yere gelebilir. C ve F eşitler. C ve F pazartesiye gelebilir, salıya gelebilir bu ikili. Çarşambaya gelmez. A ve C eşit değildir ve A C'den sonra olacak. Şimdi bunlar ilk etapta kesin bilgi olarak yerleştiremiyoruz. O zaman biz ne yapıyoruz? Şu kesin bilgileri bir altını çizelim. Şimdi birinci ihtimal diyoruz. İki farklı ihtimal oluşuyor burada. Bunu siyah kalemle göstereceğim. Birinci ihtimalde C ve F'yi pazartesi yazalım.
Ceyhun ve Filiz. Ceyhun ve Filiz pazartesiye yazarsak ne olur? Şimdi A ve E eşit değildi. O zaman A ve E kendi aralarında yer değiştirebilir ve salı ve çarşamba günü gelebilirler. Çarşamba günü 2 kişi oldu. Salı, pazartesi 2 kişi oldu. Salı günü toplam 3 kişi olacaktı. Biri Derya'ydı. Sonra geriye kalan Bilge de salı gününe gelmiş oldu. Bu şekilde birinci ihtimalde 3 kişi oluşturdu. Şurada bir de Gül var. Şimdi ikinci ihtimale bakıyoruz. İkinci ihtimalde farklı bir renkle gösterelim. Ceyhun ve Filiz'i salıya yazdık bu sefer. Zaten Derya vardı. Ve ne vardı? Gül de vardı. Şimdi Adem ve Emre eşit değildi. Yani aynı gün değildi. Biz Adem'in Ceyhun'dan sonra olduğunu biliyoruz. Ceyhun'u salıya yazdığımız için biz Adem'i pazartesi yazamayız. Adem'i çarşambaya yazdık. O zaman geriye kalan ne oldu? Geriye kalan Emre pazartesiye gelmiş oldu. Geriye kalan Bilge de pazartesiye gelmiş oldu ve bu şekilde ihtimalsiz bir ikinci tablo oluştu. İhtimal oluştu. Birinci ihtimal siyahla gösterdik. İkinci ihtimali mavi, yeşil, mavi, yeşille gösterdik. Şimdi tablo bu kadar oluşuyor. Bundan sonrası sorulara geçiyoruz. Buna göre Adem, Bilge ve Ceyhun adlı kişilerden hangileri pazartesi günü mülakata girmiş olabilir? Hemen bakıyoruz. Adem pazartesi hiçbir şekilde olamaz diyoruz. Bilge olabilir mi? Bilge olabilir. O zaman Bilge'ye artı koyuyoruz. Ceyhun olabilir mi? Evet. Birinci ihtimalde Ceyhun, ikinci ihtimalde Bilge var. O zaman biz diyoruz ki 2 ve 3'ün olduğu E şıkkı doğru cevap. 48. soru. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Emre çarşamba günü mülakata girmiştir. Olabilir de olmayabilir de. Adem salı günü mülakata girmiştir. Olabilir de olmayabilir de. Ceyhun salı günü mülakata girmemiştir. Ceyhun salı günü mülakata girmemiştir diyor. Ceyhun salı günü mülakata girmiş olabilir de olmayabilir de. Filiz pazartesi günü mülakata girmiştir. Filiz pazartesi olabilir de olmayabilir de. Bilge çarşamba günü mülakata girmemiştir. Evet, Bilge'ye baktığımız zaman ya pazartesi ya da salı ve çarşamba günü mülakata girmediği kesindir. Doğru cevap E şıkkı diyoruz. 49. soruya bakıyoruz. Bilge'nin Filiz'den hemen sonraki gün mülakata girdiği biliniyorsa. Varsayım sorusu. Varsayım soruda şu bölümü tabloda göstereceğiz. Sonra şıkları okuyacağız. Şimdi Bilge'nin Filiz'den hemen sonraki bir gün mülakata girdiği biliniyorsa, Bilge salı günü, Filiz pazartesi günü girmişse yani hemen sonraki bir gün dediği için biz birinci ihtimali okuyoruz. Şimdi yani birinci ihtimali göz önüne alarak şıkları okuyoruz. Burayı görmüyoruz. Yani burayı bu soruda görmeyeceğiz. Ceyhun Emre'den bir gün önce mülakata girmiştir. Ceyhun Emre'den bir gün önce olabilir de olmayabilir de. Kesin yanlışı arıyoruz. Emre Derya'dan bir gün sonra mülakata girmiştir. Emre Derya'dan. Hayır, aynı gün de olabilir. Olmayabilir de. Kesin bilgi değil. Derya Adem'den bir gün önce mülakata girmiştir. Hayır, birinci ihtimale baktığımız zaman Derya Adem'den bir gün önce mülakata girmiş olabilir de olmayabilir de. Kesin bilgi değil. Filiz Derya'dan bir gün sonra mülakata girmiştir. Filiz pazartesi mülakata girmiştir. Derya salı veya çarşamba. Bundan dolayı Filiz Derya'dan bir gün sonra mülakata girmiş olamaz. Bu kesin yanlış diyoruz. D şıkkı. Çünkü Filiz Derya'dan bir gün önce olsaydı belki ihtimalli olurdu ama Filiz Derya'dan bir gün sonra girmesi imkansızdır. Hemen diğer soruya bakıyoruz. Ceyhun'un Emre'den sonraki bir gün mülakata girdiği biliniyorsa, Ceyhun'un Emre'den sonraki bir gün mülakata girdiği biliniyorsa. Şimdi biz şu ihtimali esas alacağız. Ceyhun'un Emre'den sonraki bir güne koyacağız. Baktığımız zaman birinci ihtimalde Ceyhun pazartesi, Emre salı veya çarşamba. Ancak ihtimale baktığımız zaman Emre pazartesi oluyor, Ceyhun bir sonraki gün oluyor. Yani istenilen önerme ikinci ihtimalde gerçekleşiyor. O zaman biz ikinci ihtimalde bu tabloya bakacağız. Yani ikinci ihtimale. Şıklara buraya bakarak okuyacağız. Adem çarşamba günü mülakata girmiştir. Baktığımız zaman doğru. Kesin yanlış arıyoruz. Filiz salı günü mülakata girmiştir. Evet doğru ama biz yanlış arıyoruz. Ceyhun salı günü mülakata girmiştir. Evet doğru. Bilge salı günü mülakata girmiştir. Hayır, Bilge pazartesi mülakata girmiştir. Kesin yanlış. Bu sorunun cevabı da bu kadar.